Hangisi?
Aslında hiç gerek yok. Evet. Değerli konuklar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Aslında ben bugün size kendi geliştirdiğimiz patentli kriza teknolojisini anlatacaktım. Fakat bize sunulan süre maalesef çok kısa olduğu için size insektisitlerin formülasyon yapıları ve etki biçimleri hakkında açıklamalarda bulunacağım. Buradan da zaten
Ne teknolojisini anlatacaktınız anlayamadım.
kriza teknolojisi.
Chrysa teknolojisi.
Evet.
Teşekkür ederim.
Zaten bu açıklamalardan sonra da kriza teknolojisiyle üretilen bir insektisitle kriza kullanılmadan üretilen bir insektisit arasındaki farkı kolaylıkla görebileceksiniz. Şimdi insektisitler tabii hem faydalı hem de zararlıdırlar. Bizleri ve besin kaynaklarımızı zararlardan korudukları için faydalı ve gereklidirler, önemlidirler. Ama aynı zamanda bilinçsizce kullandıklarında zararlı ve çok tehlikeli olabilirler. İnsektisitlerin tehlikeli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama neden tehlikelidir? Bu soruya gelince aynı şey söylenemiyor maalesef. Aslına bakarsanız insektisitler pek de tehlikeli değildir. İnsektisitleri tehlikeli kılan insektisitlerin yan etkileridir. Yani yan etkisi olmayan bir insektisit sadece soğukkanlılar, yani insektisitlere karşı etkilidir. Sıcakkanlılara, mikroorganizmalara ve çevreye zarar vermezler. Şimdi insektisitlerin yan etkileri nasıl oluşuyor? İnsektisitlerin yan etkileri üretim esnasında formülasyondan kaynaklanıyor. Bir insektisit üretebilmek için insektisit formülasyonda etken maddenin çözülmesi lazım. Bunun için de genelde solventler, emülgatörler kullanılır. Türkiye'de en çok kullanılan solvent, insektisit üretiminde en çok kullanılan solvent ksilendir. Ksilen çok etkili bir çözücüdür ama aynı zamanda çok tehlikeli bir solventtir. Bugün birçok ülkede ksilen kullanımı yasaktır. Ama Türkiye'de maalesef insektisit üretiminde birçok sahada hala büyük miktarda, yüksek miktarda ksilen kullanılmaktadır. Peki ksilen formülasyonda ne yapıyor? Ksilen etken maddeyi çözüyor. Aslında biraz daha fazla çözüyor. Yani etken maddeyi çözerken etken maddenin aktif maddenin molekül bağlarını da çözüyor.
Bu arada tabii maddenin kristal yapısı da değişiyor. Yani etken madde insektisit özelliğini kaybediyor veya zayıflıyor. Bu oranda da toksik etki oluşuyor. Yani etken madde toksik hale geliyor. Fakat bu toksik etki de aynı zamanda haşereyi öldürebildiği için bu hem üreticinin işine geliyor hem de tüketicinin işine geliyor. Burada ya bu insektisit haşereyi biyolojik olarak mı öldürdü, toksik olarak mı öldürdü artık kimse bu soruyu sormuyor. Hatta ve hatta insektisit imalatçıları bu biyolojik etkiden tamamen vazgeçip ilacın toksik etkisini arttırmak için ilaçların formülasyonlarına piperonil butoksit ilave ederler. PBO ilave ederler. PBO'nun herhangi bir insektisit etkisi yoktur. Bunu çoğumuz biliyoruz. Ama insektisitlerin knockdown etkisini arttırıyor ve bu da tabii ilaç olarak göze çok daha hoş gelen bir ilaç görünümü veriyor. Ben burada tabii insektisit üreticilerini tenkit etmiyorum. Biz de insektisit üretiyoruz. İnsektisit üreticileri tabii mevzuat dahilinde satılabilen bir ürünü üretirler. Satılmayan bir ürünü üretmezler. Yani önemli olan insanların bilinçlenmesi ve bu tür ürünü hangi ürünün alması gerektiğini bilmeleri önemli burada. Tabii bir insektisitin yan etkisinin olup olmadığını, yani toksik etkisinin olup olmadığını veya biyolojik etkisinin olup olmadığını maalesef etiket bilgisinden de anlayamıyoruz. İnsektisitin etiketlerine baktığımız zaman hemen hemen aynı tehlike işaretleri, mevzuat gereği bir de etken maddenin oranı, ismi ve LD50 değeri vardır. Ama bu etikette yazılan LD50 değeri maalesef ilacın kendi LD50 değeri olmadığını da çoğumuz bilmiyoruz. Birçoğumuz burada yazılan LD50 değeri ilacın kendi LD50 değerini zannediyoruz. Hatta bunu bazı belediyelerimizin ihale şartnamelerinde de görüyorum. İlacın LD50 değerini yazarlar. Onlar da iyi niyetle tabii toksik olmayan bir ilacı almak için LD50 değeri yüksek bir ilacı şartnamelerine yazarlar. Ama bu LD50 değerinin ilacın kendi LD50 değeri olmadığını maalesef bilmiyorlar. Şimdi burada niyet iyi ama uygulama zayıf. Şimdi ben buna açıkça bir örnek vermek istiyorum. İki tane ilacı yan yana koyduğumuzda her ikisinde de örneğin aynı etken madde olsun.
Permetrin olsun. LD50 değerine baktığımız zaman her ikisinde de 500 yazar. Yani permetrin LD50 değeri yazılır. Ama bu ilaçların bir tanesi ksilenle çözülmüş olsun, formüle edilmiş olsun, bir tanesi suyla, örnek olarak söylüyorum. Şimdi ksilenle siz permetrini çözdüğünüz zaman toksitesini arttırırsınız. Hem de az buz değil, 10 kat arttırırsınız. Yani LD50 değeri 10 kat düşer. Suyla çözdüğünüzde permetrini tam tersine toksitesi düşer, LD50 değeri artar. Bir tane ilacı şimdi siz ksilenle çözmüştünüz. LD50 değeri 500'den nereye inmiş? 50'ye inmiştir. Bir de PBO ilave etmiştiniz. Bir o kadar daha toksik hale gelmiş, 5'e inmiştir. Öbür tarafta suyla çözdüğünüz için 500 olan LD50 değeri 5000'e çıkmış. İki ilacı da ihaleye sunduğunuzda tabii ki ksilenli ilacın maliyeti daha düşük olduğu için ihaleyi ksilenli ilaç kazanır, öbür ilaç havasını alır. Ama etiket bilgisine baktığın zaman ikisi de permetrindi, ikisinde LD50 değeri aynıdır. Aslında formülasyondan kaynaklandığı için aynı değildir. Peki aradaki fark nedir? Buna da gelelim. Şimdi toksik olan ilaç tabii ki haşereyi çok daha çabuk düşürüyor. Göze daha hoş geliyor. Fakat siz haşereyi öldürüyorsunuz, bir süre sonra yenileri tekrar geliyor. Üstelik güçlenerek geliyorlar. Aynı zamanda o ilaçlama esnasında oradaki çevredeki diğer mikroorganizmaları da öldürüyorsunuz. Doğaya da zarar veriyorsunuz, kendinize de zarar veriyorsunuz. Maliyeti düşük fakat daha sık ilaçlıyorsunuz. Maalesef bizim bir de belediyelerimiz veya resmi kurumlarımız ilaç alırken bazen duyuyorum alan maliyeti üzerinden alım yaparlar. Örneğin ksilenli bir ilacın alım maliyeti, alan maliyeti 1000 liraysa su bazlı üretilen bir ürünün, bir ilacın maliyeti 2000 liradır. Örnek olarak söylüyorum. Ama siz ksilenli ilaçla daha sık ilaçlayacaksınız. 3 kere ilaçlayacaksınız diyelim. Maliyetin olduğu 3000 lira. Öbür taraftan bir kere ilaçlayacaksınız, maliyeti 2000 lira. Aslında öbürü daha ekonomiktir. Fakat biz haşere sorunu çözme maliyetini aramıyoruz, bir kere ilaçlama maliyetini arıyoruz. Siz sürekli ilaçladığınız zaman bu maliyet yine yükseğe çıkacaktır. Bir de ilaçlama yaparken aynı zamanda haşerenin çoğalma içgüdüsünü tetikliyorsunuz. Dünyamızda bütün canlılar doğal olmayan bir ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kaldıklarında büyük bir eforla çoğalmaya çalışırlar. Haşereler de böyle bir durumda daha çok yumurta bırakır ve bağışıklık sistemi gelişir.
Biz ilaçladıkça haşerelerin çoğalmasını tetikliyoruz. Yani sorunu çözemiyoruz. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bir toksik bir ilaçla toksik olmayan bir ilaçın arasındaki farkı anlamak için tabii değişik metotlar vardır. Ben burada size birkaç tane örnek vereceğim. Birincisi herhangi bir çiçeğe uygulamaktır. Bugün hepimizin evinde, ofisinde süs bitkileri vardır. Toksik ilacı bir bitkiye uyguladığınız zaman bitki hassastır. Yani o toksik ilaca dayanamaz ve solar. Ama tamamen toksik etkisi olmayan, yan etkisi olmayan, biyolojik insektisit etkisi olan bir ilaç çiçeğe zarar vermez. Başka nasıl anlarız mesela? Kokusundan anlarız. Eğer bir ilaç, toksik bir ilacın genelde ksilenle parçalanmış bir ilacın kokusu keskin bir koku vardır. Ksilen kokusu vardır. Oradan da anlaşılıyor. Fakat bunu da biraz dikkat etmek lazım. Bu yani kokusu olmayan herhangi bir maddeyi suyla karıştırmakla da ilaç olmuyor tabii. İlacın aynı zamanda etkili olması lazım. Ona da dikkat etmek lazım. Onu nasıl anlarız? Onu da eğer siz ilacı çalkalayıp bir cam bardağa döktüğünüzde bir süre beklerseniz birkaç saat oradan ilacın gerçekten homojen olup olmadığını görebilirsiniz. Yani orada bir çökme, ayrışma, kaymaklaşma varsa demek ki ilaç formüle edilmemiştir. Yani ilacın etkili olabilmesi için de bu aktif maddenin aktif hale getirilmesi lazım. Aktif hale getirmek için de molekül küçülüp birbirinden ayrılacak ama molekül bağları parçalanmayacak. Kristal yapısı değişmemesi lazım ki aktif hale gelebilsin. Aktif hale gelebilmesi için de bunun keskin çözücüyle değil, suyla veya daha organik bir metotla bunu küçültüp aktivitesini arttırmak. Aktivitesini arttırdığımız zaman insektisit etkisi korunuyor ama herhangi bir toksik etki oluşmuyor. Burada tabii bir örnek vermem lazım. Bu kolay bir şey değildir. Bir formülasyonun işleyebilmesi için emulze olması lazım. Yani süspansiyon yetmiyor. Süspansiyonda aslında tek madde olmuyor. Bir örnek verirsem bir bardak sütle bir bardak ayranı yan yana koyduğumuz zaman ayran bir karışımdır. Yani bir süspansiyondur. Bir süre sonra ayrışır. Ama süt bir emulsiyondur. Bir kimyasal değişim olmuştur. Yani orada yağla su birleşmiş tek madde olmuştur.
Orada sadece karışmış, tek madde olamamıştır. Bir insektisitin etkisini gösterebilmesi için de insektisitin gerçekten birleştiği birleşimlerle beraber onu gerçekten aktif hale getirilmesi lazım. Buna da dikkat etmemiz lazım. Aslında en önemlisi, en iyisi bir ilacın uygulanmasıdır. Bir ilacı bir haşere sorunu olan bir alanda uyguladığınız zaman ilacın haşereyi anında düşürdüğü anda bu bir kere biyolojik etki olamaz. Bir biyolojik etki insektisi anında düşüremez. Ama biz ne diyoruz? Ne kadar çabuk düşürürse o kadar iyidir ilaç diyoruz. Ama toksik olarak öldürebilir. Toksik olarak anından düşürür. Ama biyolojik etki anından düşüremez. Çünkü biyolojik etki nasıl çalışıyor? İnsektisitin sinir sisteminin çalışmasını engelliyor. İnsektisitler tabii kan dolaşımları yoktur. Tamamen sinir sistemiyle çalışır. Sinir sistemi en ufak bir engellemede, en ufak bir uyuşmada bile haşere yaşayamaz. Aynı zamanda tabii biyolojik etkisi olan bir insektisitin repellent etkisi de vardır. Haşereler bu sinir sistemlerinin bittiği noktada küçücük delikler vardır. Trake diyoruz. Bu trakelerden oksijen alarak yaşamlarını sürdürüyorlar. Bu oksijen içerisinde bir organik bir insektisitin, yani biyolojik bir insektisitin kokusu bile o insektisiti haşereleri o alandan uzak tutar. Ve bu etki etken maddenin molekül basıncına bağlı olarak saatlerce veya aylarca sürebiliyor. Demin bir örnek vermiştik permetrinde. Bu etki permetrin molekül basıncı çok daha düşüktür. 3 aya kadar, hatta kapalı alanlarda 6 aya kadar devam eder. Ama toksik etkide bu olay, repellent olayı yoktur. Toksik etki öldürür ama aynı zamanda mikroorganizmayı da yok eder. Bir de şimdi toksik ilaç yaparken tabii her haşere çeşidine göre ayrı bir ilaç yaparız. Çünkü bir toksik ilaç, sineği öldüren toksik ilaç böceği öldürmüyor. Herhangi bir böceği öldürmüyor. O böcek bu sefer öldürmediği için direnç kazanıyor, bağışıklık kazanıyor ve çoğalma içgüdüsünü tetikliyor, çoğalıyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Böceğe göre yeni bir ilaç yapıyoruz. Daha değişik dozda, daha değişik etken madde. O da bu sefer böceklerin de tabii güçlü olan böcekler vardır. Normal herhangi bir böcek ilacı hamam böceğini öldürmeyebilir. Hamam böceği içinde bu sefer jeller yapıyoruz. Bu sefer tutuyoruz, larvasitler yapıyoruz.
Yusuf Bey, özür dilerim.
Toksik olur.
Son 5 dakikanız.
Teşekkür ederim. Sağ toparlayayım.
Toparlarsanız.
Yani biz biyolojik insektisit yaparsak her insektisite, her haşereye bir ilaç yapmamıza gerek yok. Bir tek biyolojik insektisit, adı üzerinde insektisit, trake solunumu yapan tüm haşerelere karşı yeterlidir. Larvalara da yeter, hamam böceğine de yeter, sineğe de yeter. Ama biz toksik olarak yaparsak her böcek için, her zararlı için ayrı bir ilaç yapmaya devam edeceğiz. Dozlarını arttıracağız. Biz dozu arttırdıkça onlar çoğalarak tekrar gelecekler. Biz tekrar yeni bir ilaç üreteceğiz. Bir süre sonra bağışıklıkları gelişecek. Biz bu savaşı kazanamayız. Biz doğayla yarışarak savaşı kazanamayız. Yani doğayı karşımıza değil arkamıza almamız lazım. Bu haşerelerin de dünyamızda bir yerleri vardır. Onlar aslında kendi popülasyonlarını kendileri dengelerler. Haşereler birbirlerini yer, birbirinin yumurtasını yer, bakterileri yer, bakteri haşereyi yer. Ne soyları tükenecek kadar azalır ne de epidemi yapacak kadar çoğalırlar. Yeter ki biz oraya çomak sokmayalım. Bu son zamanlarda çıkan bu kene sorunu Türkiye'de tamamen yanlış ilaçlamadan kaynaklanan bir olaydır. Siz keneyi dışarıda, sokakta kene ilaçlaması yaparsanız oradaki keneleri yok eden diğer faydalı haşereleri de yok ediyorsunuz. Bugün bir tek karınca kolonisi bir günde 30 bin tane haşere yiyor. Bir tek karınca kolonisi. Ve kenelerin yumurtalarıyla besleniyor. Bu şekilde ne oluyor? Kene epidemi yapıyor. Halbuki keneyi eğer mücadele edeceksiniz, kenenin olduğu yerde mücadele yapmanız lazım. Kene nerede olur? Hayvanların olduğu yerde. Aslında keneler insana pek gelmezler. Keneler epidemi yaptığı için insana gelir. Kene kanla beslenir. Kan olmadan yumurta yapamaz, beslenemez. Hayatta 3 kere kan emer ama en önemlisi kene yumurtlayabilmek için kan emmesi lazım. Kanı nereden alıyor? Hayvandan alıyor. Yani bugün bir hayvanın üzerinde 107 tane kene görebiliyorsunuz. Eğer biz hayvanlarımızı barınağıyla beraber ilaçlarsak kene sorununu çok basit bir şekilde çözebiliriz. Yani büyük bir tiyatro yaşadık burada. Değil aslında, çok basit. Ama tabii toksik bir ilaçla bunu yapamazsınız. Siz toksik ilaçla keneyi öldürürsünüz, o daha çok çabuk gelir. Ama biyolojik etkisi olan, yan etkisi olmayan, toksik olmayan bir ilaçla hayvanları ilaçladığınız zaman şeyle beraber kene sorununu çok kısa sürede hemen çözersiniz. Tabii keneleri yok edemeyiz. Sorunu çözmek başka, yok etmek başkadır. Haşere mücadelesi, tekede mücadele başka şey, bir haşereyi öldürebilmek başka şey, haşere sorununu çözebilmek başka bir olaydır.
Bir haşereyi her şeyle öldürebilir misiniz? Saç spreyiyle de öldürebilirsiniz. O başka bir şey. Haşere sorunu çünkü. Başka bir olaydır. Bir de haşereleri zaten bitiremeyiz biz. Haşereler olmadan biz de yaşayamayız bu dünyada. Haşere olmadan dünyada insanlar en fazla 4-5 yıl yaşayabilir. Onların da belli bir görevleri vardır. Onun için biz bilinçlenmeliyiz. Bu bakımdan da bu meyanda bu tür kongreleri çok takdir ediyorum. Burada bu kongreyi hayata geçirenlere de burada teşekkür ediyorum. Bizim bilinçlenmemiz lazım. Biz bugün kendimiz şirket olarak Türkiye'de iki çeşit ilaç üretiyoruz. Biyolojik ilaçları Avrupa'ya ihraç ediyoruz. Almanya'da en çok satılan su bazlı insektisit Chrysamed insektisitidir. Türkiye'de maalesef diğer toksik ksilenli ilaç satıyoruz. Yani bu olmaması gereken bir olaydır. Ama zamanla inşallah bunların değişmesi lazım. İnsanlarımızın, halkımızın bilinçlenmesi lazım. Çok teşekkür ediyorum zamanınız için.